Köyün bilgesiyle berabersiniz. Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Finansal sorun yaşayanlar varsa aranızda, yaşamayanınız var mı bilmiyorum ama şu zamanda finansal sorunlarımı nasıl çözebilirim diye soracağım kartlara şimdi. Kıymetli Rumi'den öncelikle akıl alalım. Sonra da soru cevap kartlarından. Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Evet, bakalım finansal çözümlerimizi nasıl çözebileceğimiz konusunda değerli Rumi bize nasıl bir yol gösterecek? Değneklerin dokuzlusu, kılıçların içi olanı ve küheylan. Güzel. Soru cevap kartlarımıza da soralım bakalım. Başarısız olamazsın dedi. Yani bu işi halledeceksin. Görmeye çok yakınsın. Yani toparlanmaya ve bu seni ayakta tutacak dedi. Güzel. Toparlayacaksınız bir şeyleri arkadaşlar. Evet, biraz zorlanacaksınız ama emin olun şu zamanda zorlanmayan yok. Öyle kolay kolay bulamıyoruz. Peki. Açıklama kısmına yazacağım ayrıntıları arkadaşlar. 10. Köyün bilgesi.com web sitemi de lütfen ziyaret edin. Orada ilginizi çekecek yazılar yazıyorum. Okumanızı isterim. Görüşürüz.